Arkadaşlar merhabalar. Sesimden dolayı kusura bakmayın. Biraz üşüttüm. Grip oldum. Arkadaşlar sıfır tarafında, bayiler tarafında geçen hafta Renault'u çektik. İşte kampanyalar vardı biliyorsunuz. Volkswagen'de Golf vardı. Fiyatta Fiat 500'de vardı. Bugün Dacia'da var. Yani hangi bayiye gitseniz bir fırsat aracı adı altında ya da kampanya adı altında sanki biraz indirime gidiyorlar gibi bir durum gözlemledim. Ama tabii bu, hatta şimdi Dacia'ya gidip bakalım. Geçen gün Renault Megane'da vardı. Bugün de Dacia'da var. Ne kadar bir indirim, nasıl bir indirim? Yani çok karşılıyor mu beklentileri? Bazen de biliyorsunuz işte 10 bin lira zam yaptılar. 2 bin lira geri çekince indirim diyorlar. Artık hepimiz aşina olduk. Dacia'nın bir fiyatına gidelim bakalım. Ondan sonra sohbetimize onun üzerinden devam edelim isterseniz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kampanyalar. Bakın Renault Megane'da kampanya ve böyle arkaya kadar böyle yol boyuna arka arkaya dizilmiş Renault Clio'lar, Megane'lar, Clio'lar karışık. Yani araçlar çok arttı. Buralarda araba dolu. Şöyle döneyim, görün siz de. Yani otoparkları son zamanlarda araba yoktu. Oralarda Nissan dolu. Arabalar bir anda çok sayıda araç. Çip sorunundan dolayı olmayan araçlar birçok. Burada tekrar Renault grupları var. Şöyle göstereyim. Dacia'lar. Tekrar koyalım seni buraya. Çıkalım tekrar arkadaşlar. Devam edelim dolaşmaya. Ve bununla eş zamanlı da dostlar ufak ufak kampanyalar başladı. Kampanyalar var. Bayiler kampanya yapıyor. Hemen karşıda Peugeot Citroen var. Şöyle görebildiniz mi diye şöyle yapayım. Oradan görün. Karşımızda hemen gördünüz. Peugeot ile Citroen bayisi var. Orada da yine araçlar, oldukça çok araç var.
Hani uzun bir süredir hatırlarsanız hep şunu konuşuyorduk. Araç yok. Çift sorunu var. Araç yok. Araç gelmiyor. Ama şu anda araba sayısı tüm markalarda aşağı yukarı araçlar var. Hatta kampanya yapacak kadar var demek ki. Birçoğu da kampanyalar yapıyorlar. Hani şu an için arkadaşlar bakın şöyle bir şey söylemiyorum. O düştü fiyatlar düşüyor işte değil de en azından kampanyada altında da olsa bir fiyatlarda oynama ve geri çekilme var. Sanki göreceğiz mi bunu? Bak şimdi Dacia'nın önünden geçeceğiz. Hemen Dacia'da da kampanya var. Arkadaşlar koymuşlar yola. Hemen şu göbekten ileriden dönelim. Dacia'nın fiyatını, Dacia Sandero'nun fiyatını öğrenelim. Yine yol boyuna koymuşlar. Hemen 2-3 dakika orada oluruz. Yani Nissan'da oldukça araba vardı. Renault'da. Ondan sonra Hyundai'de. Fiyatta zaten hiçbir zaman araç sıkıntısı olmadı. Yani araç bulamadım. Egea'da belki kısa bir süre. Ama onun haricinde çok fazla modelinde ama bazı markalarda gerçekten araç bulamayan arkadaşlarımız oldukça fazlaydı. Şuradan döneceğiz. Dacia'ya gidip bakacağız arkadaşlar. Yani artık inşallah fiyatlar düşüyor arkadaşlar demek istiyoruz. Öyle videolar çekmek istiyoruz. Şu an için fiyatlar düşüyor demeyelim. Kampanya diyelim ama yani. Kampanya yapıyorlar. Ne kadardır kampanya yapmıyorlardı. Kampanya bile yapmıyorlardı yani. Bırakın fiyatlar düşmesini. Kampanya bile yoktu. Ama en azından artık işte fırsat aracı. Galericilerde görürdük fırsat aracı. Ama şimdi artık bayilerde fırsat aracı adı altında. İndirim gibi. Bakalım. Işıklardan sonra Dacia Sandero'ya bakalım. Onun fiyatı nerelere gelmiş? Yol boyunda görmüştük.
Bir haftadır arkadaşlar Tekirdağ'da yağmur yağıyor. Gerçekten aralıksız. Havada bir sıcak bir soğuk. Terledik, çarpıldık, hasta olduk. Bu havada nasıl hasta oldum diye, nasıl becerdin diyen arkadaşlar varsa vallahi becerdik. Haziran ayının sonunda grip olmayı başardık. Hemen 500 metre kaldı arkadaşlar. Bir bakacağım hemen Dacia'ya. Zaten Megane'ın geçen hafta videosunu çekmiştim biliyorsunuz. Onu da yanına koymuşlar. Bugün de Megane'ın yanına bir Dacia gelmiş. Evet, hemen şöyle geldik. Hoppa. 179 900. Dacia Sandero'ya 179 900 demişler. Hadi inelim biraz. Ay, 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 terliyim aslında ama sizler için arkadaşlar şöyle biraz çevresine bakacağım. 179 dediğim için özür dilerim arkadaşlar. 197 900. Çok özür dilerim. Bir şüsmesi. 197. Bir anda arabayı iyi düşürdük be. Yani Dacia'yı, Sandero'yu bayiden daha iyi düşürdüm ben. Bir anda. Pardon, özür diliyorum herkesten. Aracın fiyatı 197 900'müş. Keşke öyle eski söylediğim gibi olsa. 211 900'de zaten Megane'ın videosunu yapmıştım. İzlemişsinizdir. Megane'ın yanına bugün Dacia da gelmiş. Dacia'nın fiyatı da arkadaşlar 197 900.